Kime diyorum'dan herkese merhaba. Gözlerimiz bazen bize küçük oyunlar oynar ancak Photoshop'la değiştirilen fotoğraflar artık neyin gerçek, neyin sahte olduğu konusunda şüpheye düşmemize sebep oluyor. Photoshop kullanılmamış tamamen gerçek fotoğraflarla şaşırmaya hazır olun. Başlamadan önce henüz değilseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Sihirli musluklar. Havada duran ve gürül gürül akan dev bir musluk düşünün. Ancak bu musluğa su taşıyan bir boru görünmüyor. Bu nasıl olur diye düşünüyorsanız aslında olay çok basit. Bu uçan dev musluklarda suyun içinden geçen özel bir tüp boru sayesinde suyun akışı hiç kesilmiyor. Musluğun havada asılı gibi görünmesini de onu yere sabitleyen ve suyun içinde kamufle olan bu boru sağlıyor. Musluktan akan su pompalarla yeniden yukarı gönderilerek sanki havada duran bir musluk gibi görünmesi sağlanıyor. Güreşçi kollu çocuk. Bu genç adamın fotoğrafında ilk bakışta kollar size tuhaf görünebilir. Oldukça kötü bir Photoshop hilesi olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu fotoğraf tamamen gerçek. İsmi matthias schlitte olan Hellboy lakaplı gencin nadir görülen bir genetik bozukluk nedeniyle sağ kolu %33 oranında daha büyük. 16 yaşından beri Almanya'da ulusal bilek güreşi turnuvalarına katılan Schlitte bugün 27 yaşında ve uluslararası bir bilek güreşi sporcusu. Kedi Venüs. Komik şirin kediler internet aleminin en çok izlenen videolarında sıklıkla karşımıza çıkıyor. Ancak Venüs adlı bu kedi şirinliği ve sempatikliğinden çok eşine az rastlanır yüzüyle tanınıyor. Yüzünün tam yarısı siyah ve yeşil gözlüyken diğer yarısı sarı ve mavi gözlü olan Venüs ilk bakışta size bir Photoshop hilesi gibi gelebilir ama Venüs tamamen gerçek. Prenses Juliana Havaalanı. Bu havaalanını daha önce duymadıysanız göreceğiniz fotolar sizi hayrete düşürebilir. Saint Martin Adası'ndaki Prenses Juliana Havaalanı harika bir plajın hemen yanı başında yer aldığı için piste iniş yapan uçaklar plajdaki insanların birkaç metre üzerinden geçiyor. Keçi ağacı. Akıl almaz dik yamaçlarda duvar kenarlarında gezinen dağ keçilerini hepimiz biliyoruz. Ancak bu manzara Fas'ta çok farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Fas topraklarında yetişen argan ağacının yarı tatlı meyvelerini keçiler o kadar çok seviyor ki ağaçlara çıkarak bu lezzeti doyasıya tadıyorlar. Pacu balığı. Özellikle Güney Amerika'da Amazon Nehri'nde yaşayan pacu balığı insana benzeyen dişleriyle oldukça şaşırtıcı bir görünüşe sahip. Akvaryumcularda pirana adı altında satılan pacu balıkları 50 santim boya kadar ulaşabiliyor. Sanılanın aksine sadece et değil, genelde ağaçlardan düşen meyveler ve tohumlarla besleniyorlar. Çarpık ev. Bu değişik yapı ilk bakışta bilgisayarda eğlence amaçlı deforme edilmiş gibi görünse de tamamen gerçek. Çarpık ev anlamına gelen Krozwy Domek adlı yapı Polonya'da 2004 yılında inşa edilmiş. İlgi çekici mimarisiyle turistlerin uğrak yeri olan binanın dünya üzerinde de benzer örnekleri var.
Karıncalar. Sıra geldi listenin en eğlenceli ve inanılmaz maddesine. Fotoğraflardaki karıncalar sanki bir reklam filmi için bilgisayarda oluşturulmuşa benziyor. Ancak bu özel fotoğraflar Rus sanatçı Andrey Pavlov'un çalışmaları sonucu çektiği tamamen Photoshop'suz gerçek fotoğraflar. Pavlov harika makro fotoğraflarıyla karıncaların büyüleyici dünyasından eğlenceli görüntüler çıkarmayı başarmış. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.